Merhaba, hiç düşündünüz mü? Tek bir kişi dev bir şirketin üretim gücüne sahip olabilir mi? Bugün işte tam da bunu vaat eden bir teknolojiye bakıyoruz. Google Flow. Bakalım üretimin kurallarını nasıl baştan yazıyormuş? İşte bu söz var ya, her şeyin başlangıç noktası aslında. Çünkü artık sadece hızlı olmak yetmiyor. Mesele akıllı olmak. Peki ama nasıl? İşte bu sorunun cevabı öyle basit bir yazılım ya da yeni bir araç değil. Hayır hayır. Bu iş yapış şeklimizi kökünden değiştirmeyi hedefleyen yepyeni bir felsefe. Gelin şimdi bu felsefenin ne olduğuna bir bakalım. Peki o zaman dalalım konuya. Google Flow dediğimiz şey tam olarak ne? Ve neden ona üretim için yeni bir omurga diyorlar? En basit haliyle düşünün. Flow, üç tane devasa gücü alıp tek bir yerde birleştiriyor. Bir yanda yapay zekanın öğrenme ve anlama kabiliyeti var. Diğer yanda sıkıcı, tekrarlayan işleri üstlenen otomasyon ve tabii ki saf verimlilik, yani üretkenlik. İşte bu üçünün kesişim noktası Flow'u bu kadar özel yapan şey. Zaten onu diğer araçlardan ayıran en temel şey de bu. Yani Flow, tek tek görevleri otomatikleştiren bir robot gibi değil. Daha çok tüm iş akışınızı baştan sona gören, anlayan ve bu parçaları birbirine bağlayan mantıksal bir zincir gibi düşünebilirsiniz. Aslında Google Flow'un çözmeye çalıştığı temel soru da tam olarak bu. İnsanlar ve yapay zeka birlikte nasıl daha akıllı üretebilirler? Bu işbirliğinin bir sonraki adımı ne olacak? Flow'un asıl amacı ne biliyor musunuz? Genellikle birbirinden kopuk ilerleyen şu üç şeyi, yani içerik üretimi, veri akışı ve karar süreçlerini alıp tek, kesintisiz bir sistem haline getirmek. Her şeyin birbiriyle konuştuğu bir dünya hayal edin. Peki, tamam, kulağa hoş geliyor ama bu onu bildiğimiz otomasyondan nasıl farklı kılıyor? Gelin şimdi bu farkı net bir şekilde görelim. Şimdi bakın, bu karşılaştırma aslında her şeyi özetliyor. Sol tarafta bildiğimiz klasik otomasyon var. Mantığı çok basit. Eğer A olursa B'yi yap. Yani bir e-posta gelirse onu şu klasöre taşı. Kaskatı önceden yazılmış bir senaryo. Ama sağ tarafa, yani Google Flow'a baktığımızda işler değişiyor. Flow'un mantığı şu. Bağlamı anla, niyeti tahmin et ve sana en iyi sonraki adımı önereyim. Yani sadece gelen e-postayı görmüyor, kimden geldiğini, içeriğinin neyle ilgili olduğunu, projenin hangi aşamada olduğunu anlıyor ve size bak bir sonraki hamlem bu olabilir diye stratejik bir öneride bulunuyor. İşte aradaki o devasa fark bu. Zeka katmanı. Peki nedir bu zeka katmanı? Şu demek. Bu sistem sadece ona ne söylerseniz onu yapmıyor. Hayır, aynı zamanda öğreniyor. Siz kullandıkça, süreçler işledikçe sizden öğreniyor ve zamanla çok daha iyi, çok daha akıllı ve çok daha stratejik hale geliyor.
Tamam, teori kısmı harika ama pratikte nasıl işliyor bu akıllı akışlar? Gelin şimdi bunu çok somut bir örnekle görelim. Mesela hepimizin bildiği bir şey yapalım, bir YouTube videosu hazırlayalım. Hayal edin ki bir içerik üreticisiniz ve aklınızda yeni bir video fikri var. Normalde bu süreç saatler, hatta bazen günler sürer, değil mi? Ama Flow'la nasıl tek bir akışa dönüştüğüne bakın. Birinci adım, aklınızdaki o harika video fikrini sisteme giriyorsunuz. Hemen ikinci adımda Flow bu fikri alıp size bir senaryo taslağı öneriyor. Üçüncü adımda ise işi daha da ileri götürüp videonuz için en iyi başlıkları, açıklamaları, hatta kullanabileceğiniz görseller için promptları bile üretiyor. Ve dördüncü adım, belki de en etkileyicisi, tüm bu verilere bakarak videonuzun nasıl bir performans göstereceğine dair bir tahminde bulunuyor. Gördünüz mü? Buradaki olay sadece işleri hızlandırmak değil. Hayır, asıl mesele bu değil. Asıl mesele sürecin her bir adımına strateji katmak. Veriye dayalı, akıllı bir stratejiyle sonucun kalitesini arttırmak. Peki, şimdi biraz geri çekilip büyük resme bakalım. Bütün bunların anlamı ne? Bu teknoloji uzun vadede bizim için, şirketler için ne ifade ediyor? Bu söz gerçekten üzerinde düşünmeye değer. Diyor ki, gelecekte kazananlar en çok çalışanlar değil, en iyi akışı kuranlar olacak. Yani gelecekteki rekabet avantajı daha fazla mesai yapmakta falan değil, en akıllı, en verimli sistemi, yani o akışı kim daha iyi tasarlarsa oyunu o kazanacak. Peki bu en iyi akışı kurmak ne demek tam olarak? Çok basit. Etkinizi ve ürettiğiniz değeri harcadığınız zaman ve efordan bağımsız olarak katlayabilmek demek. Yani gerçek anlamda ölçeklenmek. Ve işte bu da bizi en başa, o çarpıcı soruya geri getiriyor. Düşünün, eğer doğru akışı kuran tek bir kişi, yüzlerce kişilik bir şirketin hem üretim gücüne hem de stratejik zekasına sahip olabilirse, bildiğimiz anlamda şirket dediğimiz yapıya ne olur? İşte yaratıcılığın ve üretimin geleceği belki de tam olarak bu sorunun cevabında gizli.